Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde Tim diye bir kanalın editini izleyeceğiz. Gerçekten güzel editler yapmış. Neymiş bu? Profesyonel hesaplama versus noob'lar. Bakalım nasıl bir şey. Hemen aşağıdan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar Tim'in de kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen başlatıyoruz. Evet. Ee, Pegasus diye birisi. Şu an gerçekten ne yapacağını...
Thank you.
Wow. Güzel oynadı. <laughs> Oo, gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Adam ultisini attı. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu güzeldi gerçekten. Ne oldu? Aha, kaldı orada. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Tak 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 vuruyorlar. Ne olacak şimdi? Wow.
I can't believe you've done this.
Vallahi çok değişik bir şeyler oluyor, ben anlamadım. Gerçekten güzel edit. Gerçekten mükemmel. Aa, ne oldu öyle? Bir dakika, adam çok değişik yere atladı.
Believe you've done this.
Bakın bakın, dikkatli bakın. Adama vuruyor. Vur adama. Adam böyle döndü. Çok değişikti. Evet, bunun ultisi de gerçekten çok değişik ya. Of ya, şu Penny var ya, çok güçlü. Gerçekten güçlü. Evet. Bakalım şimdi ne olacak? Ulti attı. Ne oluyor? Wow. Ama vallahi Frank'e kazandırdı oyunu. <laughs> Nasıl öldü orada? Adam iki tane ulti yedi ya. <laughs> Güzeldi bu. Takım arkadaşı A F K. <laughs> Abi güzeldi bu. Yani profesyonel noob hareketler galiba. Tam olarak bilmiyorum. Böyle editler çok güzel oluyor ya. Adamı kurtardı. Abi çok iyi yakaladı onu gerçekten. Evet. Yine yetenek kullandı galiba. Neydi? Özel güçlü galiba. Atamayacak ya. Nasıl yapabilirsin böyle bir şey ya? Kalenin önünde yapmayın ne olur. <laughs> Abi. Abi yemin ederim mükemmel oynadı. Abi gerçekten böyle bir şey hesapladıysa mükemmel oynadı. Evet. <laughs> Kendi kalesine mi atıyor? Hayır. Evet. Güzel denedi ama olmadı. Evet, bana olan bu arkadaşı da oldu. Bir tane daha geliyor. <laughs> Somebody help me. <laughs> Adam A F K iken adam öldürdü ya.
Time.
Ultisi varsa kaçar. Ultisi varsa kaçar. Ultisi varsa kaçar. Öldürdü.
That's not fair.
Niye bu adama hep dalıyorlar? Takım olmuşlar.
Go, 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 go!
Sen ciddi olamazsın.
Good job.
üç ve bir attı adam. Bonç bonç bonç. Aha, <laughs> geçmiş olsun. Bye bye. <laughs> Kendi adam. <laughs> Bir dakika bir dakika. Bir dakika, bu çok güzeldi. Arkaya doğru atıyor. Hop. Abi mükemmel ya. Trollemek için çok güzel bir özellik o.
Time to brawl.
Aa, ne oldu? No, iki tane oldu bir anda. O özelliği de Penny'e karşı kullanmazsın ya. Evet. Yine sakız geliyor. <laughs> Ya gerçekten süperdi bu. Ne yapacak bu? Niye böyle bir şey yaptı? Abi üç saniye bekliyor. Yine kaybetti. Evet. Overtime'da gol attı. Bak bu mantıklı bir şey ama Crow'un yaptığı çok kötüydü. Hadi. Abi bu karakter keşke bana çıksa. Çok güzel ya. Baksanıza beyzbol sopasıyla vura vura hepsini kesti. üç kişi kesti. Ulti de attı. <laughs> Bunu da keser belki. <laughs> Kesti valla.
I'm a cool cat.
Abi çok iyi ya. Ne yapıyor bu? Ulti attı. Of çok iyiydi. Abi çok iyiydi. Evet. <laughs> Ne oldu orada?
A few moments later.
Bir şey yaptı ama. Lütfen beni öldür, ben buradayım. <laughs> Adam Adamı oraya sıkıştırdı. Abi çok iyiydi bu. <laughs> Beni hiç böyle trollemediler ama hep kendi kalesine atanlar geldi. I'm joking, I'm joking. Ay ben şaka yaptım, ben şaka yaptım diyor ama artık çok geç.
Atmadı mı? Attı, tamam, güzel. Güzel oynadı. Çok güzel oynadı orayı. Team'in editleri de çok güzel ya. Çok seviyorum yani. Yorumlarda falan görüyorum. Abi olmaz böyle bir şey ya. <laughs> Hayır, yine öldü. Bu of, adamın dodge'ladığı mermilere bakın. Dodger Necmi. Evet. Ama gerçekten mükemmel oynadı orayı. Hakkını verin. Gerçekten mükemmel oynadı. Dodge'lamaktan yani yorulmuyor adam. Ne oldu? Bir şeyler yapacaklar yine burada. Çekecek galiba. Yo. Çekti aynen. Of of of. Bu çok güzel bir hareketti. Bir dakika. Tekrardan izliyoruz. Abi ikisi bir anda. Abi çok güzel düşünmüş. Yani bunu şansa yapmış olamaz. Adamlar şeyde kaldı ya. Güzeldi bu. Evet. Evet, sekiz bit yine kendini trolledi. Ölecek mi? Öldü. Tekrar doğdu. Sakın orada ölme. Tekrar orada ölüyormuş. Aa, kazandı. Bunu bilerek yapmadı. Doğru söyle. <laughs> Evet, bilerek yapmamış olabilir. Öldürdü vallahi. dokuz canı var. Abi. dokuz canı oradan kaçtı. Vallahi bence oyunu kazanacak gibi duruyor ama belli olmaz. O kadar uzun olmayabilir bu klip. Kazandı.
Evet, bu oyunu yok kazanmadı. üç kişi kalmış. Bu kadar uzun bir klip ilk defa izliyorum. Harbiden güzel oynadı. Gerçekten güzel oynadı. Bak takım olmaya çalışıyor. Gördünüz mü? Etrafında falan dönüyor. Bu oyunu kesin kazandı ya. Baksana yedi tane güç puanı topladı. Hiç yoktan yani dokuz candan buraya geldi. Parfüm sıkıyor. Parfüm sıkıyor ve kazandı. Çok belliydi ama. Gerçekten çok belliydi. Mükemmel oynadı burayı. Orada ne oldu ben anlamadım ama. Hadi. Atmadı ya. Atamayacak. Yine atamayacak. Bak izleyin. İzliyorsunuz. İzliyorsunuz. Kendi kalene mi atacaksın? Yazıklar olsun. <laughs> O kadar şeyden sonra kendi kalene atman hiç iyi olmadı yani gerçekten. Böyle oyuncuları banlaması lazım Brawl Stars'ın. Ayıp. Kendi kalesine gol atıyor ya. Ya neden böyle bir şey yaptın? Açıklayabilir misin? Yani hani niye trenin önüne geçiyorsun? Evet. Kaybettiler bu oyunu yüzde doksan. Değil mi? Kaybediyorlar. Kaybettiler. O trenin önüne geçecek zannettim de yok. Evet işte böyle oyuncular hala var. Trenin önüne geçip trollüyor falan. Evet. Gerçekten güzeldi. Tim'in kanalına bakmayı unutmayın. Çok güzel bir editti. Bayağı bir eğlendim. Bir sonraki Brawl Stars'ın komik editlerinde veyahut da Brawl Stars videolarında veyahut da başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.